Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ENERGON malzeme sandığından çıkan lootlarla win almaya çalışacağız. Umarım doğru söyleyebilmişimdir. ENERGON, aynen doğrusu buydu. Şimdi oraya gideceğiz gitmesine ama arkadaşlar şöyle oluyor biliyorsunuz. O sandık Megatron'la birlikte geliyor ve burada adamlar var. İçeriye girme süresi de vardı. Dedim ki hani o gelene kadar şey yapalım, bir etrafı çözelim ama inşallah içeriye girebiliyoruzdur ya. Diğer takımlar asosyal olduğu için girilmiyor diyor. E kanka zaten buranın mantığı hep birlikte içeri girip savaşmak değil mi ya? Bak içeride savaşıyorlar. Vallahi savaşıyorlar. Bir tanesi dışarıda ama bana gelmemeli. Dur o geliyorken ben de kaçayım. Sıkıntı yok. Her tarafında bir kapı var zaten. Bana bir de şey lazım olacak. Onu da söyleyeyim. Bu işte Transformers'lar gelmeden önce işte bir şey koyuyorsunuz da geliyor ya arkadaşlar. Geçen çözmüştük. Adını şu an hatırlayamadım ama buluruz, onu da buluruz elbet. Şuradan bir bot geliyor. Orta düzey kolay, zor, zoru seçtim. Niye zoru seçtim? Gelin beyler. Şimdi buraya birileri gelecek arkadaşlar. Ve onlarla böyle fight'a gireceğiz. Düşmanlar geliyor. Bir silah kap ve savaşa hazır ol diyor. Bakın burada da bir sandık var. Bununla ilgili de bir challenge yapmamı isterseniz yorumlarda belirtmeyin. Oğlum bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Hani gerçek at- Oo ben öldüm ki. Bir de elektrikli vuruyor. Aa ben öldüm lan. Ben çok yanlış, çok yanlış şey yaptım. Bu, bu mu elektrikli? Hiç vuramadım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yumruk falan da atıyorlar. <laughs> Tavuklar beni kovalıyor arkadaşlar. Yemin ederim böyle bir şey. Bu da öpücük atıyor. Oğlum nasıl öpücük atıyor lan bu? Hepsi benim peşimdeydi. Hiç birbirlerine de vurmadılar. Ben anlamadım ki. Aa olaya bak. Bir de düştük şeye ya, uçağa. Orayın olayı ne arkadaşlar? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ben çünkü anlayamadım yani. Ne oldu? Ne oldu? Burnunu öptüğüm. Bilmem lazım. Vallahi challenge'dayım. Sen ne zaman gelsen kaybediyorum çünkü. Canlar şimdi orada ölünce şöyle düşündüm. Uzay şeyine çıkalım. Uzay köprüsüyle uzaya çıkalım. Oradan aldığımız sandıktan muhtemelen o istediğimiz parçayı da bulabileceğiz diye tahmin ediyorum. Aa silah gitmemiş lan bu arada. Pompalı var elimde baksanıza. Şununla hemen bir etkileşime gireceğiz. Şimdi sandığı ver kardeşim. Oyundaki sayı giderek azalıyor ama bu biraz daha hızlı gelmeliydi ya bu şeyler. İşte Megatron'la Optimus Prime biraz geç geldiklerini düşünüyorum. Zaten oyun sonunda da kullanamıyorsunuz özellikleri falan. P U B G orayı biraz böyle şey yapmış, kısa tutmuş. Tadında bırakmak için mi artık böyle insanı kursağında bırakmak için mi bilemiyorum ama inşallah o aradığımız şey buradan çıkar. Çıkmazsa tamam, garajda araç var. Biz gider başka yerden bulmaya çalışırız. Şu meteor paketini bir açalım bakalım. Ne çıkacak içerisinden.
Böyle drop silahı falan da eklemiş olsa. Oğlum niye vermiyorsun kanka? Lazım diye vermiyor. Yemin ederim lazım diye vermiyor şu an. Başkası alacak ya. Oho, yetişemedik ki. Vallahi yetişemedik. Neyse. Şöyle yapalım. Bunları atıyorum arkadaşlar. Zaten bulutları kullanma hakkım yok. Sadece o sandıktan, işte o malzeme sandığından çıkan lootlarla win almaya çalışacağız. O yüzden hepsini gönderdim. Bir kardeşimiz abi lütfen elmalarımı da at demiş. Attım gitti birader. Nerede belirecek ki? Bir de ama dur lan. Bunları bırakıyoruz da. Ya şeye denk gelirsek, bir başkası almak üzereyken o zaman adamı vurmamız gerekecek. Allah belanı vermesin, ödüm koptu. Kedilerden biri atladı da bacağıma. Tamam dur. Mermiyi değiştirdim. Haritada bak kimse alamamış biliyor musun? Vallahi henüz kimse alamamış. Ben nereden alacağım ki bunu şimdi? Şu shelter'dan mı alayım yoksa kendi kendine bir yerden mi belirleyecek, belirleyecek bu kez? Ne olacak acaba? Aa, arkadaşlar fişek buldum ya. Lan olaya bak. Gerçekten hiç beklemiyordum biliyor musun? Ama biliyor ya, burada çıkıyor. Evet, bu fişek muhabbeti burada çıkıyor da arasak bulamıyoruz ya. Şimdi aramıyorken bulduk, gördün mü? Ah, belirdi arkadaşlar, belirdi. Biz hangisine yakınız? Sanırım ikisine de yakın değiliz ama gidip bir şekilde şey yapmamız lazım. Bir tanesini almamız lazım. Bu Rozhok'takini alacağım. Orada da aha, bu iş burada bitecek Megatron. Bekle bekle, geliyorum. Sakın kimse almasın lütfen. yüzde seksen ihtimalle doludur ama böyle hareket edip etmediğinden anlayabiliriz gibime geliyor. Şu an hareket etmiyor. Bu önümdeki hareket etmiyor. Diğeri hareket etmeye başladı. Tamam. La bu da hareket etmeye başladı. Arkadaşlar en fazla şunu yapabiliriz. İkisi fight'a girer. O esnada biz de bunlara çökmeye çalışırız falan gibi bir durum var yani. Ulan şunun bir boşluğuna denk getireyim dedim de beni gördü ya. Vallahi beni fark etti, üstüme geliyor şu an. Ha, önümde de bir tane botçuk var ama botumu çalar. Çalsın. Benimle uğraşmasın yeterli. Çok sağlam vurduğu için benim hızıma yetişemezsin. Aa bak şöyle yapacağım. Bunlar birbirlerine gelmiyorlar ya. Arkadaşlar. Ben sürekli bunu peşimden çeke çeke böyle götürebilirim gibime geldi. Buradayım. Kanka buradayım. Alo. Çok değişik adamlara gitti ya. Üzülürüm üzülürüm ona üzülürüm. La şu hiç hareket etmiyor. Arkadaşlar en baştan beri orada öyle. Yok şimdi hareket etti. Bu Toki'ye döndü. Bunun peşindeyim şu anda. Aa bu harbiden indi. Arkadaşlar şu an sanırım boşta duruyor Optimus Prime. Sadece adamı vurmamız gerekecek de. Çıkma yukarı. Çıkma yukarı. Şu Uzi'yi alayım. Kaç kişiler onu da bilmiyorum da. Bekle. Hayır. Hayır.
Üstüne gitmek zorunda olduğum için. İşte bu kadar. Seninle bir derdim yoktu birader. Sadece şunu alacaktım.
Your courage inspires us all.
Hadi be. Yemin ederim var ya. Çok iyi olmadı mı? Dur, bana sıkıyor. Canımı hiç azaltmasın. Şeye doğru direkt geçiyorum ben. Diğeri nerede? Bir haritadan bakayım. Hala aynı yerde ya. Oğlum o lan o öldü lan o. Arkadaşlar sanki öldü gibi de. Ölmemesi lazım lan onun. Çünkü ikisi savaşıyor. Sandık öyle geliyor. Bizim challenge'ımızın olduğu sandık yani. Vallahi ne dümen dönüyor anlamadım ama bayağı bir yaklaşmış durumdayım arkadaşlar. Şöyle karşıda Gatka'nın içerisinde gözüküyor. Tamam.
Megatron, Megatron approaches.
Allah. Burada çarpmasaydım iyi olurdu ama bulundu. Tamam. Bulunduysa şimdi onu kullanan biri yoksa diyecektim. Direkt beni şeye aldı. Fragman içerisine aldı arkadaşlar. Tamam, güzel.
This is Roll for Freedom.
Hareket edemiyorum. Önüme bir şeye çarpmışım çünkü. Kardeşim. Aha da şey geldi bir de.
Optimus Prime.
Saçmalama. Saçmalama diyorum. Abi bak yapma. Yapma. Ah, Hürremcim yapma, gözünü seveyim. Burada bir tane de bot vardı da. Sen şöyle oradan bir in kızım. Allah. Hadi bir selam verelim videoya. Tamam. Hadi görüşürüz. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buna direkt dalıyorum diyeceğim ama sonlandır demem lazım. Sonlandır diyeceğim. Burada sonlandıramaz mı? Anlamadım. Nasıl yani? Sen de bir öl be.
Autobots, maximize coordination.
Burada niye sonlandırılamıyor kanka ya? Burada sonlandırılamaz. E bu benim mi suçum kardeşim? Optimus Prime kazandı diyor. Tam ben kazandım. Şimdi buraya loot'umun gelmesi gerekiyor. Kızım yapma. Yapma diyorum. Lütfen. Aha tamam. Ara, beklediğimiz loot geldi. Canlar beklediğimiz loot geldi. Şu, ne dönüşmesi?
Autobots, roll out.
Yanlışlıkla dönüştüm de. Sıkıntı yok. Şu Kar doksan sekizi Uzi'yi. Fişek kalsın ya. Fişeği atacağım çünkü. Şunu da attım. Şöyle bir resmini almam lazım sadece de. Oğlum o kadar kötü yerde kaldı ki. Adam geliyor. Lan adam geliyor. Tamam. Sıkıntı yok.
I am Optimus Prime.
Bunu indiririz ya. Her türlü indiririz arkadaşlar. Şunun içindeyken de vuruyor olmamız gerekiyordu bence. Tamam. Saçmalamayın ya. Tamam, problem yok. Vuramıyoruz mu biz şu an? Bilemiyorum ki. Canı gidiyor mu gitmiyor mu anlayamadım.
Oğlum bunun canı gitmiyorsa o kadar saçma olmuş ki açıkçası. Gitmediği de o kadar belli ki. Ekranda işaret çıkmıyor. Arkadaşlar. Baksanıza adam orada takılıyor kendi kendine. Hayır, riske de atmak istemiyorum ama. Tamam. Abi bakmaya çalışıyorum. Bakamıyorum ki. Arkadaşlar bu arada Dijipin'de bu ay sonuna kadar geçerli olacak yüzde beş indirim kodu var. Sizlere bu kodu göstereceğim arkadaşlar. Eğer ki alışveriş yapıyorsunuz kullanırsınız. yüzde beş indirimde az değil gerçekten. Buraya I D'nizi yazıp sepete ekle diyorsunuz. Sepete git dedikten sonra kuponlarım yazıyor ya. Buraya gelip mumya beş yazacaksınız arkadaşlar. Büyük harflerle ve indirim kodu geçerli diye sepetinize ekleniyor. Gayet de güzel bence. Alışverişi tamamla dedikten sonra sözleşmeyi okudum falan deyip alışverişi tamamen bitirmiş oluyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde de U C'ler teslim ediliyor. Zaten geçenki videolarda bahsetmiştim oyuna mumya gelecek diye, onunla ilgili bir etkinlik hazırlamış Dijipin. Bizlere olan desteklerinden dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir tık daha uzağına koymam lazım. Ya bu koyduğumda gelip almaya çalışırsa onu bilmiyorum ama aç dedim. Ha, bunun bir süresi oluyordu. Tamam, açtım arkadaşlar. Şimdi lootlara çöküyorum. M K var, A U G var. Yani çok iyi silahlar değil ama açıkçası yapacak bir şey de yok. Şunu da aldım. Birlikte savaş dedim ve buradan kaçıyorum artık. Bu kendi kendinin canını fuller diye tahmin ediyorum. Aha, buggy çıktı karşıma. Bu buggy'yi indireceğim. Gel ulan buraya. Alan dışına doğru gidiyor ama. Özelliğini açamadık. Vallahi bu herif. Ah, çarptı lan. Bir iki tane daha yese ölecek. Patladı patladı patladı. Aynen. Gitti bu. Ahmet. Sen uzaktan bana ateş eden heriftin değil mi? Bence sen oydun kanka. Böyle yaptım arkadaşlar. Kilimi de çektim. Gidip özelliği tekrardan alabilirim diye düşünüyorum. O özellik iyi. Hem hızlandırıyor hem böyle bir değişik yere yumruk atıyor falan. Boşa gitmesin yani. Denemiş olalım. En önemlisi o. Hem belki de buradaki adamı çıkmaya çalışırken yakalayabiliriz diyeceğim ama buralarda gözükmüyor. Enerjiyi al dedim. Şu ileriden geldi ses bu arada. Aldık mı abicim? Çok güzel. Şimdi size göstereyim hareketi hemen. Şöyle koşuyor ve yumruğu geçiriyor. Bunu bir de gerçek adama yapsa diyeceğim. Tam karşımdalar. Arkadaşlar mesafeyi ayarladık mı? Aa, çok riskli ama yapacak bir şey yok valla. Lan bu bot. Şu gerçek, şu gerçek. Tamam.
Function.
Herhalde canı gitmiştir diye tahmin ediyorum.
For freedom.
Tamam. Bu da gitti. Şu botu da alalım şimdi. Ulan hain öyle bir plan yapmış ki.
Justice will prevail.
Botu bota dokunmayıp ben botla ilgileneceğim, o esnada beni vuracak falan kardeşim. Rüyanda görürsün. Rüyanda ben var ya kaç maçtır deniyorum bir de yani. Ha bak şöyle oldu. Optimus Prime savaştan çıktı ve şeyini yeniliyor dedi. Canını da fulllemiş oluyor bu sayede. Buradalar. Ama var ya tam canımı yenilerken ne sıktın lan sen? Gel buraya. İkisini de almam lazım. Bir tanesi zaten hemen tüydü arkadaşlar. Sen gittin kardeşim. Tamam çok iyi. Sen gel. Tamam şu kili alayım. Şu kili alayım. Kendini kaldırmasın. Hadi öl artık be.
Critical damage, but I still
Kardeşim beni indirmek o kadar kolay olmayacak. Haberin olsun da. Sen artık kaçamazsın. Onu da söyleyeyim sana. Çok güzel. Emir de gitti. Emir'in bir de arkadaşı var da. Şey ya can tam fullenmedi ya. Ben ona sinirlendim. Adamlar tam şeyin orada. Marketin karşısındaki evde. Canım çok az olmasına rağmen orayı bir gidip deneyeceğim şansımı. İki kişiler aslında. Değmez ama. Vallahi giriyoruz. Problem yok. Eve girerseler ben de kaçacağım. Eve girdiler arkadaşlar. Şuraya geçtim direkt olarak. Aşağıdan biri geliyor. Ben onu nasıl görmedim az önce bilmiyorum ama herhalde gerçek değil aynen. Alalım abi. Kill kill'dir. Yalnız bundan inmem gerekiyor. Biliyorum. Şöyle yapacağım. Alana geçeceğim. Sonra da salacağım.
maximize coordination.
yedi saniyelik. Aa ölüyorum lan herhalde. Bir saniye. Ha araca dönüşeceğim. yedi saniyelik bir şey kaldı dedi çünkü.
All are one.
Tüketti ve araç moduna döndü. Dönsün. Tam problem yok. Araca dönüşelim.
Roll for
Çok daha iyi oldu bence. Zaten ben hani şeyi bırakacaktım yani. O adamları öyle vurmayı bırakacaktım tam. Acaba bu aşağıdakilerin önünü kesebilecek bir yer bulabilir miyim ya? Şu evler alanı tam ucunda arkadaşlar. Bence burada şey yapabiliriz. Evet bak orayı darlayabiliriz. Çünkü henüz çıkmamış durumdalar biliyor musunuz? Peki burası boş mu? Evet burası boş gibi duruyor. Bir şeyi atmaya gerek var mı burada? Bence yok. Sadece şöyle yaptım. altı x'i yukarı aldım. Neredesiniz böyle? Abi çok uzak ya. Burası da çok uzak olduğu için render bile almıyor baksanıza. Ama öne doğru yaklaşmış bir tanesi. Dur onu daha böyle güzel bir yerden görmem lazım. Şuradan olabilir mesela. Bir saniye. Tamam. Bu kime sıkıyordu ki onu anlamadım. Vallahi o açıdan birine sıkıyordu muhtemelen. Şu şeyi de değiştireceğim ya arkadaşlar. Aha araç. Araç sesi aldım. Aha burada. Şu aradan indirebilirim bence. Bir H S. Bir tane daha H S düşecek Burak hadi.
Düştü lan. Son mermide falan düştü herhalde yani. Çok güzel oldu. Sağ tepeden biri sıkıyor. Bu tekti ya bence burada ama. Birini çekelim tabii, ardımızda bırakmayalım. Şeyi kapatacaktım arkadaşlar. Hatta şuradan sizle birlikte kapatayım. Ee, burada değil. Duvar muhabbeti vardı ya. Çünkü önceki haline alışmışım herhalde. Ben onu sizin dediğinize çevirdim. Kapat yaptım mesela. Nasıl oluyor? Aynen, normalde ben böyle kullanıyorum. Ve böyle bakın az önce gözükmüyordu. Şimdi gözüktü, gördün mü? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Açıktaydı da. Uçarak geldi. Tamam, problem yok. dört x çıkartayım. Bir tane bombam var. Orada. Bomba atacak. Tamam. Bir fake bomba. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. Öleceğim zannettim. Yemin ederim öleceğim zannettim. beş dükkan jetonum var. Burada bir yerde market oluyordu. Aynen, orada market var. Şurada da adam var ama. Ben onu alırım ki. Aldım bile. <laughs> Çok iyi oldu. Bunu bilemiyoruz mu artık? Sür diyor. Binebiliyoruz. Var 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 var. Canı o kadar az ki arkadaşlar. Her an gidebilir yani bu da. Buradan ne alacağım? yedi altmış iki var. beş elli altı alacağım Burak. beş elli altı alacaksın abicim. Alışveriş dedim. beş elli altıdan iki tane ekle. Sonra da buradan çıkalım. Bas bas bas. Alandan hiç yemek istemiyorum çünkü. Alanda shooting range tarafına doğru kapatıyor. Oyunda yedi kişi kalmış durumda canlar. Win'e doğru yaklaşıyoruz. Bu maçı winlemeliyiz ama bak geçen gün bu evin oradan geçtim. Hatırlayın. Hangi challenge'tı ya o? U- uzay paketi muhabbeti falan da herhalde. Bu challenge'ı hatırlayamadım ama dikkat etmek lazım kardeşim. Abi burası kesin doldur diyecektim. Adamı da gördüm. Adam orada. Sıkma.
Green.
Hayır, bir de niye bu kadar can gitti ki? Ben bir tık aşağı çekiliyorum. Çekilmek zorunda olduğum için bu arada. Patladıktan sonra bayağı bir can aldı ya. Burası iyi. Adam bu kadar aşağı ineceğimi de tahmin etmez bence. Bunu mu bassam, Cosmic Burger'ı mı bassam ya? Bu hem enerjiyi hem canı neredeyse full ya. Bunu basmak daha mantıklı geldi şu an. Ve muhtemelen adam beni rushlamak isterse çok büyük bir sürprizle karşılaşacak ya. Gerçekten iyi geri çekildim yani. Alanın dışına kadar geldim. Bu taraflar boştur diye tahmin ediyorum zaten. Az önce bir tane bomba yolladı ama kaykayımızın süresi de döndü. Aynen orada.
Dur. Gel biraz daha gel kardeşim. Biraz daha gel. Ha, soldan birileri deniyor. Kime deniyor bilmiyorum ama. Oğlum açı alsam şuradan. Burası alan dışı. Aa, açı alamam. Burası alan, evet. Açıyı ancak şu tarafa doğru alabil alayım ki alana gireyim. Yoksa büyük sıkıntı çekeceğiz. Bakmıyor zaten. Aynen. Ön tarafımı görmem lazım ama daha aşağıdan, daha aşağıdan. Tamamen arkamın güvende olduğunu hissetmem lazım arkadaşlar. O yüzden bu kadar aşağı indim. Bir şeyimiz vardı, onu unutmadan attım. İki, yerimi de nokta atışı adamlara bildirmiş olabilirim. Olsun, sıkıntı yok. Sağa doğru giden bir canavar kamyon görüyorum. Ben şu kulübeyi kullanacağım. Aynen. Girdim bakalım. Orada bir tane buggy var ama çekemedim kili be. Çekemedim kili. Kill peşine düştüm. Keşke adamı vursaydım. Bana hiç göstermiyorlar şu an. Muhtemelen şurada olabilir ya da kulübenin o tarafa attı kendini. Hadi be. Abi H S denk gelse var ya çok iyi olacaktı. İki kişi kaldı diyor. Oha. Büyük fightlar çıktı arkadaşlar. Çok büyük fightlar çıktı. Ben alanın tam ortasındayım. Bence yerim iyi. Onlar düşünsünler. Yanlış mıyım? Bir tanesinin yerini de biliyorum zaten. Sadece diğeri nerede onu görmem gerekecek. Bagili'yi vurmuşlardır tahminim. Bu taraf bu açıda olabilir ya. Değil desem oradan çıkarsa şimdi. Sıkıntı yani. Aha. Oğlum nasıl lan? O yenilenmiş. Arkadaşlar bu nasıl yenilenmiş? Bu yenilenmiş de. Diğer taraftan indi. Arkadaşını gördünüz mü? Aa bu tek bu tek bu tek bu tek. Şuraya çıktım. Sakin. Kardeş sen molotof atıyorsun. Ben de bomba. Hadi bakalım. Tamam. Şunu kırmam lazım da. Nasıl kıracağım ki? Al işte. Win gider. Hürremcim ama geliyorsun orada. Şey yapıyorsun kızım. Mouse'u kablosunu ağzınla dişliyorsun. Çekiyorsun kızım. Git Bade'yle oyna. Bade'yi dövüyor zaten. <laughs> Adam gitti şu tepede durdu arkadaşlar. Aynen. Benim fişek bak yine geldi, görüyor musun? İnat etti. Vallahi benimle şu an inatlaştı.
Çok üzgünüm. Bak mouse'a basıyor, görüyor musun? Çok üzgünüm kızım. Şu an değil, birazdan. Maç bitsin vallahi. Tamam şuraya uzan. Buraya uzan. Burası buraya uzansın. Heh, tamam orası olur. Sen var ya, o kadar zeki bir kedisin ki anlatamam yani. Gerçekten öyle bu arada arkadaşlarım. Bizim mesela Bade cins kedi, bu sokak kedisi. Ya Bade'den en az on kat akıllıdır yani. Her hareketinde bunu bize bir kere daha şey yapıyor. Ama bak mesela elimle oynuyor. <laughs> Bilerek yapıyor ya. Yaklaştı bayağı. Şurada durdu. Kes. İşte bu kadar. Karim. Bak bu win'i hem sana hem takipçilerime hem de Hürrem'e bulamadım. Hürrem'e hediye ediyorum. Aynen hediye ediyorum. on numara bir win yazdık arkadaşlar. Çıkmadan önce like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten aboneyseniz de bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Hasarı merak eden kardeşlerim için de bin sekiz yüze yakın bir hasarımız varmış. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir. Bu gibi videoların olduğu bir challenge listemiz var. Sağ üst tarafa bırakacağım. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Ya da sizlere özel bir videoda solda çıkacak. Ona da gidip bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.